Üst üste kırmızı kartlar iki yedek kulübesinde ve gerginlik sona erdi. Oyun tekrar başlayacak.
Yani arkadaşlar hani görüyorsunuz yani.
Taç atışı kullanılıyor.
Hani maçın istatistikleri her şeyi ortada. Yani hakem de bir nevi aslında maçı izledim yani Eskişehir'in en ufak bir şeyini kolluyordu yani Adana Demir'in yani.
Gökhan İnler. Bir kez daha top dışarıda.
Adam arkadan tutup <laughs> çekiyor. Golü atıyorlar. Ona bile fol bile vermedi yani.
Selman Çelik attı.
Bakın Eskişehir golü attı yani.
Taç atışını kullanma hazırlığında
Hani böyle bir şey yok ya.
İbrahim Ali ve karşılaşmanın son düdüğü çalınıyor.
Şu istatistiklere bakar mısınız arkadaşlar?
Eskişehirspor Adana Demirspor mücadelesi 1-1 sona eriyor.
Yani anlatılmaz yani bu ya.
Sevgili seyirciler, Eskişehirspor 4 hafta sonra puan almayı başarıyor.
Şaka gibi ya. Şuraya bakın ya. İstanbulspor'u, Samsunspor'u, Bandırma'yı yenen takım geliyor.
Adana Demirspor 4 haftadır kaybetmiyordu, 3 haftadır kazanıyorlardı.
Maç kazanamayan Eskişehir'e bu kadar baskıyla gol atamıyor ya.
3 hafta aradan sonra puan kaybediyor. Ve TFF 1.
Şaka gibi ya.
Lig'de Adana Demirspor 48 olan puanını 49'a yükseltiyor.
Ve yediği gol de gerçekten saçma yani. Adam arkadan tutuyor, çekiyor. Hakem faul bile vermedi.
Altınordu'yla puanları eşitleniyor.
Adam golü attı. Ha, Türk